Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber fen bilgisi dersi için eller havaya deneyini yapacağız. Amacımız sıvıların gazlar üzerindeki basınç etkisini gözlemlemek. Malzemelerimiz lateks eldiven, pet şişe, beher kap, makas, bant ve su. İlk olarak pet şişemizi makasla yarısını böyle kesiyoruz, yarısından azını. Daha sonra lateks eldivenimizi pet şişeyi üstüne geçiriyoruz ve bantlıyoruz. Bir dakika. Eldivenimiz kaymasın diye şişenin üstüne bantlıyoruz. Şimdi suyun içine daldırıyoruz pet şişemizi. Gördüğünüz gibi elimiz havaya kalktı. Yani deneyimiz gayet başarılı oldu.